Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım. E, hayatınıza kim girebilir? E, girecek olan kişinin özellikleri neler? Bunlara bakacağız. Harf alacağız, charmlarla bakacağız. E, beni takip edenler bilir. Bir zamanlar charmlarla açılım yapıyordum. Çok eğlenceli oluyordu. E, uzun zamandır yapmıyorum ama bugün devam edeceğiz. Bakalım ve burçlardan da burç gruplarını söylüyor olacağım. Evet. Bakalım birinci deste, ikinci deste cadı tarotu ve klasik tarot var arkadaşlar. Şöyle durdurup birine odaklanabilirsiniz. Ben birle başlıyorum. Sevgili birinci desteği seçenler, açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kartları bir karıştırayım. Açar açmaz okumaya başlayacağım. Sizi bekletmeyeceğim desteleri dağıtarak. Evet, kendisi attı zaten. Hmm. Bu insan tutkulu, arzuları peşinde koşan biri. Aynı zamanda e, ateş grubu burcu olabilir. E, bilgi ve etrafında da bilgi kişileri barındıran, özellikle e, anne figürü olabilir, e, ona yol gösteren. Su grubu burçlarından da olabilir, yükseleni de olabilir arkadaşlar. E, arzulu bir yolda ilerliyor ama e, dönem dönem duygusallığa kapılıp acaba yanlış mı yapıyorum gibi kendi kendini manipüle ediyor ve e, şüpheye düşüyor olabilir. Veya tam olarak kendi istediği olmadan e, diğer seçenekleri değerlendirmek konusunda isteksiz bir kişi. Yani benim bir hedefim var diyor, o hedefe yakın olan, yani şöyle söyleyeyim en basitinden. Bir elbise ama o mesela kırmızı bir elbise istiyor. O zaman mavi, yani olay elbise olması değil onun. Olay o kırmızı elbise istediği için o olacak. Hani mavisi, beyazı seçenekleri olabilir ama hayır diyor. Kırmızı olmayacaksa hiç olmasın. Hani anlatabiliyor muyum? En basit şekilde bu. Bakalım. Ve sonunda da hedefine ulaşan kişi olarak çıktı. Oldukça güzel. Kararlı, azimli bir insan. Evet. Yakın zamanda da birinden e, ayrılmış veya bir durumdan ayrılmış, kopmuş bir insan. Şimdi bunu niye bileyim diyeceksiniz. Hayatınıza dahil olduğunda demek ki bu enerjileri taşıyor olacak. Şimdi karakterine bakalım. Nasıl bir karakter?
Oldukça mutlu, neşeli, etrafına da neşeyi saçan birisi. Şu da geldi. Başarı. Oldukça başarılı bir insan. Tao. Tao nedir arkadaşlar? Tao gerçektir. Onu izleyin. Onunla meditasyon yapın. O olun. Sonra unutun. Ancak o zaman onu yaşarsınız. Yani bu Tao kafasına sahip bir insan. Şu da geldi. Dinginlik. Oldukça e, yeri gelince kendi kabuğuna çekinip meditasyonunu yapan ve genel olarak sakin bir görünüme sahip, sakin bir yapıya sahip. Ama bu demek değil ki sıkıcı. Sakinle sıkıcıyı karıştırmayalım arkadaşlar. Refah. Ee, maddi manevi refaha sahip bir insan. Doğru davranan, etrafındakilere ve etrafındakilerin de doğru davranışı yaptığına önem gösteren, yani etrafında da doğru davranışta kişileri barındıran bir insan. Ee, oldukça açık, net sözlerinde ve arkadaşlıkları seven, oldukça e, güzel bir çevresi olan bir insan ve iyi bir arkadaş. Çünkü oldukça sadık bir insan diyebiliriz. Peki, onunla ne zaman karşılaşacaksınız ve karşılaştığınızda neler olacak? Onunla ne zaman karşılaşacaksınız ve karşılaştığınızda neler olacak? Arkadaşlar, <clears throat> ikilemde kaldığınız bir durumda. Bakıyorum devam ediyor mu? Ediyor. Dengeyi tutturmak önemli diyor. Aynı anda birkaç işi veya projeyi yürütmek, işi eğlenceli hale getirmek. İşte bu noktada siz veya o birden fazla işi aynı anda yapmaya çalıştığınızda ikinizden biri işi eğlenceli hale getirecek ve bu noktada tanışmış olacaksınız. Güçlü, kendine adamış, entelektüel ve çalışkan bir insan olarak e, tanımlayabiliriz kendisini. Hızlı hareket ed- edecek, e, ilk o adım atacak. E, aslında şöyle, size duyguyla gelecek ama sanki mantıklı hareket ediyormuş gibi bir şey olacak. Bu yüzden siz onun e, size bir hoşlantısı olup olmadığını anlayamayacaksınız ilk başta. Nazik, anlayışlı ve psişik biri olarak o sizi tanımlayacak arkadaşlar. Ve siz o anda kalbinizin sesini dinleyin.
Çünkü bu kişi muhtemelen çoğunuzun, beni izleyenlerin çoğunun şu anda e, hayatına girecek kişiler yuva kuracakları ve bu aile sevgisini beraber yaşatacakları, yaşayacakları kişiler. Ve dediğim gibi bakın Rafael ikilisi geldi şimdi de. Birlikte harika bir şey yaratmaya adanmış iki kalp, iki kafa dengi. Sevdiğinizden vazgeçmeyin arkadaşlar. Çok güzel. Şuna biraz olumlayın. Şuna da bakmak istiyorum. Neymiş bu? Evet, tutkulu, büyüleyici, zeki ve bağımsız bir kişi. Aslında bu her ikinizi temsil ediyor aldığım enerji. Bir araya gelince istediğiniz hemen her şeyi yapabiliyor olacaksınız. E, çünkü siz bir arada bir imparatorluk kuracaksınız arkadaşlar. Dedim ve bakın destenin altında imparatoriçe geldi. Yani imparator veya imparatoriçe, her ikisini de alabiliriz. Planları harekete geçirme zamanı, işte bir araya geldiğinizde bu olacak. Çünkü yaratıcılıkla ödüllendirileceksiniz ve zengin ve bol kaynaklar elde edeceksiniz. Hayatınıza bunu çekeceksiniz. Oldukça güzel geldi. Şimdi bilmeniz gereken, onunla ilgili bilmeniz gereken önemli bir şey. Arkadaşlar bir takım maskeler var. Neden geldi bu maskeler? <clears throat> Şimdi bu insan, bu insan başta size dediğim gibi mantığı seçerek stratejik olarak gelebilir. Aslında daha doğrusu duyguyla gelecek ama size mantık olarak gösterecek ya, burada bir maskeleme olacak. Ben bunu böyle alıyorum. E, çünkü o da onun stratejisi olacak. Ama bilmeniz gereken, onunla güzel bir gelecek var. Ve işte çoğunuz için düğün, evlilik ya da güzel bir ortamda e, beraber e, keyifli vakitler geçirme durumu söz konusu. Şimdi bir de melek mesajı alalım arkadaşlar. Sonra harflere ve charmlara geçelim. Meleklerimiz size bu bağlantıyla ilgili ne diyormuş bakalım. İçindeki çocuk, yani birbirinizin içindeki çocuğu e, canlandıracaksınız arkadaşlar. Ve içindeki çocuk temasıyla ilgili birbirinize e, yansıtmalar yapacaksınız. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor melekleriniz. Evet, şimdi Şimdi harflere geçiyoruz. Eğer kanalıma ilk defa denk geldiyseniz hoş geldiniz demek istiyorum. Ve beni desteklemek için, alma verme dengesini sağlamak için arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Bu geri dönüşler benim için oldukça önemli, motivasyonum için oldukça önemli ve verdiğim emek için. Evet, şimdi isminde veya soyadında olan harfler neler? Bu kadar yeter. Bayağı sonuncu geldi. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. L harfi. Bakın şimdi bunları kodlayacağım, tamam mı? Lale, Hatay, S ya da Ş, M harfi, Q harfi, Niğde yok, K harfi, I ya da I, R harfi, Rize'nin R'si, K harfi, Q harfi iki kere geldi. N harfi geldi, A harfi geldi, X geldi. Yine X geldi. B harfi, R harfi, S ya da Ş ikinci kez geldi. D harfi, Diyarbakır'ın D'si, C ya da Ç harfi ve B harfi geldi. Evet, harfler bunlar. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir sürü charmlar var. Ben şimdi bunları karıştıracağım. Bunları koyacak bir kap bulamadığım için böyle arkadaşlar seçiyorum. Bakalım onunla aranızdaki tanışma anında neler yaşanacak diyelim. Bu sefer değişik bir şey olsun. Tanışma anında neler yaşanıyor. Bir tane daha gelsin şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sizi kalbinizden vuruyor. Eros aşkıyla birlikte sizi böyle vuruyor, ok atıyor ikinize birden. Oldukça güzel. Bir düğünde bir nişanda denk gelebilirsiniz ya da oldukça şık giyindiğiniz bir günde, e, havanın güzel olduğu bir gün olacak. E, sizi çok güçlü biri olarak görecek kadın olanı bu partner. Şimdi beni izleyen sizler, eril dişil fark etmez. Arkadaşlar I see a strong woman diyor. Belki hatta falcıya gideceksiniz, bilmiyorum giden var mıdır? Ya da yani çünkü burada bir gördüğünüz gibi kristal küre var ve kristal küre, kürede diyor ki E, güçlü bir kadın görüyorum. Ya da e, böyle spiritüel bir deneyim yaşadığınız bir an olabilir. Ama ben daha çok şunu düşünüyorum. E, bu sembolik tabii. E, sizin oldukça güçlü bir kadın olduğunuzu görecek. E, beraber bir burger yiyebilirsiniz. Veya bir burger konusu geçiyor. Ve bir hediye veya bir kutlama günü olabilir. Yani doğum gününüz olabilir ya da hediye aldığınız bir gün olabilir. Ee, bunlara dikkat arkadaşlar. Ve gerçekten bu olduğunda lütfen gelip yorumlara yazın. Şu charmlardan bir ya da bir tanesi gerçekten o gün olacak mı? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Birinci deste. Hoşça kalın. Şimdi ikinci desteye geçelim. Bu harfler burada kalsın. Charmlar da aynı şekilde. Şunları da alalım. <coughs> Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Hayatınıza girecek kişi nasıl biri? Hayatınıza girecek kişi resmen bir yıldız gibi parlıyor arkadaşlar. Ee, bir şey merak ediyorum. Az önceki açılımda... Tamam. Arkadaşlar bu kişi bir yıldız gibi parlıyor. Yani bir ünlü de olabilir bu arada hayatınıza girecek kişi. Bakın bu önemli bir detay. Öyle olursa yazın. <laughs> Merak ediyorum. Ee, evet. Ve çok büyük böyle bazılarınızın spesifik mesajı olarak alıyorum ama bu enerji çok yoğun geliyor. Bir ünlü olma ihtimali çok yüksek. Ee, hayatınıza girecek kişi yeni bir kişi olarak e, açılımı yaptığımız için eskileri düşünmüyorum. Çünkü ikinci bir şans için gelmek isteyenler olacaktır ama bu açılım no, onları okumuyorum. Ee, burada evet resmen bir ünlü. Ve işinde veya mesle yani evet işinde mesleğinde oldukça e, başarılı bir kişi, tanınan bir kişi de diyebiliriz. Mesela doktorsa oldukça ünlü bir doktor ya da e, mesleği her neyse, sektörü her neyse sektöründe tanınan, sevilen, bilinen bir kişi arkadaşlar. Bolluk, bereket sahibi bir insan. Devam edelim. Devam edelim dedim, iki tane kart fırladı. Kupa ası ve kupa Sekizlisi mi geldi? Şimdi ben oraya nasıl eğileceğim? Umarım kamera devrilmez. Şimdi bir takım denemeler yapacağım arkadaşlar. Hayır, bence yıkılacak. Şimdi birazcık sizi bekleteceğim. Bu sırada kanalıma abone <laughs> olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Evet. Bir saniyecik halledeceğim. Bunu başaracağım. Şu anda arka planı görseniz gülersiniz arkadaşlar. Evet, başardım. Şimdi de tekrar oturabilirsem mükemmel olacak. Attım kartları şu an. Evet. Evet. Başardık. Kendime bir alkış. Kendimi alkışlıyorum. Kendinizi alkışlayın arkadaşlar. Güzel bir şey yaptığınızda, küçük bir şey bile olsa kendinizi alkışlayın. Bu önemli. Şimdi kupa sekizlisi geldi. Kupası geldi. Önce bu gelmişti. Yani bu kişi duygularını e, dolu dolu yaşayan, duygularını ifade etmeyi e, bilen ve seven e, ve çekinmeyen duygularını ifade etmekten. Yine dediğim gibi bolluk bereket sahibi, maneviyata oldukça önem veren, sevilen ve seven kişi olarak geldi. Ee, evet. Sevdiği yeri terk etmek durumunda kalmış bir insan arkadaşlar. Sevdiği bir ortamı veya bir yeri veya birkaç kişiyi e, terk etmek durumunda kalmış. Devam edelim. İşte bu sebeple bir süredir dinlenme pozisyonunda ve e, sosyalleşmek istemiyor, dışarı çıkmak istemiyor. E, dinlenmek istiyor sadece. Biraz bunalım takılıyor diyebiliriz. Ama sizinle tanışma anı ne zaman olacak o zaman? İşte bu moddan çıktığında olacak. O zaman bir sonrası için bir kart daha almam lazım buna. Evet, bakın dört vakit sonra üç vakitli de artık bir karar veriyor ve önüne bakıyor, ilerlemeye devam ediyor yeni yolunda. Çünkü mevcut bir yerden başka bir yere gitmiş, bakın. Mevcutu terk ediyor. Belki işte bu ayrılık süreci, bu ayrılık derken ilişki değil arkadaşlar. Bu durumdan veya mekandan veya yerden ayrılık süreci ona bir yorgunluk hissettiriyor ve dinleniyor. Dinlendikten sonra da yoluna şöyle devam ediyor ve karşısında da sizi bulacak diyorum. Şöyle diğer kartlarla devam edelim. Bir de bakalım burada ne var?
Evet, kış aylarında aslında bunu yaşamış. Bence şu anda öyle de değil. Gerçi bu zamansız zaman. Şu an ne zaman izliyorsanız ona göre uyumlayabiliriz. Bir saniye, karakteri için kartlar alacağım şuradan. Evet, bu insan nasıl biri? Bu insan nasıl biri? Bu insan karşısındaki ne anlayan, dinleyen, anlamaya önem veren ve anlaşılmak istenen birisi. Doğru konuşmaya önem veren, yalanı hiç ama hiç sevmeyen ve tahammülü olmayan birisi. Yani bakın arkadaşlar, en kötü suçu bile, inşallah öyle bir şey olmaz, olmasın zaten ama en kötü, yani ona göre en kötü suç işlense bile yalan ondan daha da kötü, öyle bir şey. Vazgeçebilmek, vazgeçebilmek, yeri geldiğinde vazgeçmesini de bilen birisi. Ya çok merhametli, bakın merhamet. Orada bana beni seç, beni seç diyor. Merhametli birisi. Çok içten ve çok merhametli. Şimdi devam edelim. Bakın bilgelik geldi. Oldukça bilge bir kişi. Alçak gönüllü. Daha ne olsun arkadaşlar, maşallah diyelim. Meditasyon yapmayı seven. Şu anı yaşamayı seven. Şu anın bir kere olduğunun farkında olan. Ve birlik beraberlik e, önemini bilen ve isteyen kişi. En üstte bir de ne geldi? Bu kapalı geldi ama sakinlik. Yani çok da bize değil gibi bu mesaj. Çünkü kapalı geldi. Tamam. Şimdi bir de nasıl tanışacaksınız? Nerede tanışacaksınız? Buna bakalım. Attı kendine iki kart. Bakalım arkadaşlar. Birincisi bir aydınlanma yaşanacak. Bu büyük bir aydınlanma olacak. Ruhsal gelişmenin verdiği keyif üzerine başkalarına ışık olma durumu var arkadaşlar. Yani başkalarına rehberlik yapma durumu, haberleşme durumu bu sıralarda karşılaşacaksınız. Meditasyon yoluyla gelen yanıtlar. Bazılarınız meditasyon yaparken de karşılaşacak olabilirsiniz. Yaptığınız, yani meditasyon yapmak için gittiğiniz bir yer varsa burada karşılaşabilirsiniz. Bu spesifik çok güçlü bir bilgi. Yeni başlangıçlar geldi arkadaşlar. Ne zaman, nerede dedim. Yeni başlangıçlarda tanışacaksınız. Yeni bir hayata başlamak, amacını bulmak, geçmişin bağışlayıcı ve şefkatli bir yaklaşımla değerlendirilmesi durumunda. Bakın, siz zaten tanıştığınız andan itibaren aile olma e, hissiyatını yakalayacaksınız.
Evet. İkinci de, birinci desteğe rakam veya sayı vermemiştim ama burada yirmi önemli arkadaşlar. dokuz da önemli. dokuz zaten tamamlanma enerjisi. Artık aydınlanıp tamamlanma evresine geçiyorsunuz ve tamamlanıyorsunuz beraber. E, çünkü on, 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 ikiniz diyorum yirmi. Şu anda kendi kendime bir matematik hesaplaması yaptım. Ama benim içimden geçen bu şekilde anlatmaktı. Böyle. Evet. Rafael Şövalyesi geldi arkadaşlar. Yani bu kişi, hayatınıza girecek kişi romantik, etkileyici, e, sanatçı ruhlu, şair ruhlu ve kavrayışlı. Yani olayları çok rahat kavrayan, e, ortama hemen hakim olan, ortama dikkatleri toplayan kendine ortamda e, ve sizinle ciddi romantik ilişkiler yaşamak istiyor ve bunu da açık açık size belirtecek. Yani alfa erkek ya da alfa kadın diyeceğimiz kişi, karşınızdaki kişi. Ayağınızı yerden kesecek jestler yapacak size arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Yüreğinizi hoplatan durumlar veya konular ama iyi anlamda. Bir kart daha alalım. Bakın zaten dedim size, ilk görüşte siz bu tamamlanmayı görüyorsunuz ve sonrasında da bu tamamlanmayı yaşıyor olacaksınız. Kutlama zamanı, çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül ve sizi sıkan durumlardan kurtulun diyor. Yani siz aslında ne zaman nerede tanışacaksınız? İşte çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül dediği yer terfi anı olabilir, kutlama anı olabilir. Bir yerde karşılaşıyorsunuz ya da birilerinin düğününde de karşılaşma olasılığınız çok yüksek sizin. Bu da bir ihtimal. Ee, ama çok kısa zamanda da zaten tanıştıktan çok kısa zamanda da e, siz bir olma yolunda ilerleyeceksiniz ve ciddi adımlar atıyorsunuz. Yani söz, nişan, düğün gibi. Evet. <clears throat> Oldukça güzel geldi arkadaşlar. Bakın. Güven verici, anlayışlı, kendini size adayacak ve komik bir insan. Yapılacak o kadar çok şey var ki diyor. Ayrıntılı bir plan yapmak istiyor. Sizinle şuralara gidecek, şunları yapacak. İşte böyle sizi koruyup kollayacak. Daha yani daha ne kadar şanslı olabilirim deyin arkadaşlar. Evet, şimdi şimdi burada bir melek kartı seçelim ve sonra charmlar ve harflere geçelim. Ha, bu arada ben burada burçları söylemedim. Su grubu burcu olma ihtimali yüksek. Kılıç olma ihtimali ve değnek olma ihtimali var. Kılıç aslında çok değil. Yükseleni olabilir. Ya kılıç dedim ya. Hava. Hava grubu ihtimali Yükseleni olabilir. E, su grubu çok yoğun ve e, ateş grubu çok yoğun. Şimdi ben buradan aldım kartı. Dileğin oldu diyor. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Bu e, ilişki, yani potansiyel bu ilişkiye dair melekleriniz. Bir de şimdi bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Şununla devam ediyoruz. Bu ilişkiye dair ya da bu kişiye dair diyeyim. Bilmen gereken nedir? Önemli bir şey. Ya seni seviyor diyor bu esas adam ya da bu esas. Az önce saklama alanında oldu dedi ve videoyu bitirdi ama tam da durduğum yerde, yani tam şunu anlatmıştım zaten. Şimdi charmlara geçiyorduk arkadaşlar ve harf alacaktık. Ya yıkıldım ya, yeter ya. Gerçekten ne saklama alanı ya. İsyan ediyorum, isyan. Evet. Devam ediyoruz şimdi hemen. Dakikaları sayıyoruz resmen. Arkadaşlar bakalım adında ya da soyadında çıkabilecek harfler neler? Adında ya da soyadında maşallah. Şimdi bir şey yaptım. P harfi, L harfi, B harfi, D, G, M, D yine geldi. U ya da Ü, A harfi, X, H, S ya da Ş, M harfi yine geldi. Y harfi, S ya da Ş yine geldi. F harfi geldi. T, A harfi, O ya da Ö. Ya ben bildiğiniz adını veriyorum yani, o kadar. K harfi, S ya da Ş harfi yine geldi. I ya da İ geldi. Z geldi. B harfi yine geldi. Evet. B harfi ilk defa mı? Yok, ikinci defa, evet. Şimdi charmlara geçelim arkadaşlar. Şöyle kutu olmadığı için buna böyle koydum. Bakalım tanıştığınız anda e, neler ol, yani tanıştığınız anda neler olacak, buna bakacağız. Buna spesifik olarak buradan seçtim. Bir kere reçel, birisi çok reçel seviyor ya, markette falan mı olacaksınız bilmiyorum. Birisi bir reçel almış olacak. Elma reçeli arkadaşlar, bu önemli. Ee, elma reçelini çok seviyor olabilir. Spor, e, fitness. Allah'ım, penguen kendini attı. Evet, penguen kendini attı, demek ki okumuyoruz onu arkadaşlar yani. Burada çok şanslı olduğunuz bir gün olacak. Şanslı bir anınız olacak. Bir kutlama ya da bir hediye aldığınız bir zaman olabilir. E, an olabilir. E, yanınızda bir çocuk olabilir. Şöyle bir küçük çocuk.
Evet. Resmen Kurbağa Prens'le tanışıyor bazılarınız. Ee, ve animasyon, animasyonla bağlantılı bir şeyler olabilir. Ee, havanın sıcak olduğu bir gün olacak. Güzel bir gün olacak. Ve dışarı mekanda, dış mekanda olacaksınız. Hmm, evet. Yani dış mekanda konuşacağınızı görüyorum ben böyle. Ve Spider-Man gibi biri var. Yani burada ee, bu biraz şey gizemli, böyle sizi uzaktan izleyen, gözlemleyen, sonrasında yanınıza gelip sizle konuşacak olabilir. Bazılarınız için de yo, oldukça tatlı. Oldukça tatlı geçecek. Evet. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.